Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, kamuoyunda EYT olarak bilinen yasal düzenlemeden yararlanan Karatay Belediyesi personeliyle buluştu. Belediye binasında yapılan veda programına Karatay Belediye Başkan Yardımcılarının yanı sıra emekli personelin çalıştığı birimlerin müdürleri de katıldı. Konya'nın belediyecilikte öncü hizmetlere sahip olduğunu belirten Başkan Hasan Kılca, bugüne kadarki hizmetleri ve özverili gayretleri dolayısıyla emekli personeline teşekkür etti.
Konya'mıza Hazreti Mevlana'nın, Şems-i Tebrizi'nin, Şeyh Sadreddin Konevi'nin memleketine Rabbim bizleri hizmet etme fırsatı verdi. Hep beraber bu hizmet kervanında yol yürüyoruz. Konya'mıza, Konyalı hemşehrilerimize hizmet ediyoruz. Rabbim bu birliğimizi, beraberliğimizi hep daim eylesin.
Uzun yıllar ilçeye hizmet etmenin gururunu yaşadıklarını ifade eden emekli personellerse çalışma arkadaşlarından helallik isteyerek görevlerine veda etti.
Şoförlük, operatörlük, baş şoförlük derken sonuna geldik. Buradaki arkadaşlarım tanıyanların hakkını helal etsinler.
Size çok teşekkür ederim. Her şey için Allah razı olsun. Her şey için.
Bütün arkadaşlarım adına ve hepinizden helallik istiyorum. Benim hakkım herkese helal olsun.
Ve de sizlere de teşekkür ediyorum bu organizasyonu yaptığınız için.